Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ayakkabı numaramızı nasıl öğrenebiliriz? Bu videomuzda hızlı bir şekilde göstermeye çalışacağım. İhtiyacımız olan bir adet A dört kağıdı, bir adet kalem ve bir adet metre. Şimdi başlayalım. Ayağımızı kağıdın üzerine yerleştirdik ve kalemle bu şekilde uç noktalarını çizdik. Şimdi ayağımızı çekelim ve metremizle ölçelim. Toplamda yirmi üç santim eşittir otuz altı numara. Şimdi başka bir ayakta deneyelim. Evet, şöyle. Evet, kaldırabilirsin. Tekrar ölçelim. yirmi nokta beş yani yirmi buçuk oluyor. Şöyle eşittir otuz üç numara. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.